Başkan da dedi ki ya dedi Caner dedi varsa dedi sen dedi şey yap hani varsa kulüp git. Başkanım bu ne demek dedim ya. Para söylemiyorum hani konuşmadım bile seninle. Neden böyle bir şey söylüyorsun? Ya anla işte dedi. Ben dedi çok seviyorum seni. Babam ölüyor zaten sana dedi. Yani taraftar zaten söylememe gerek yok dedi. Yani senin futbolculuğunu zaten tartışmamıza gerek yok dedi. Ama anla işte dedi. Ben de
Niye söyleyemiyor, hoca istemiyor diye?
söylemiyor. Yani belki birazcık orada profesyonel düşündü. Ama aramızda öyle bir bağ da yok. Çok şey aramız yani iyi ve güzel yani aramız başkanla. Tamam dedim başkan anladım ben dedim anlayacağımı. Ama dedim teşekkür ederim dedim. Net olduğun için dedim yani. Çünkü burada ne çıkıyor? Hani taraftarda sıkıntı yok, kulüpte yok yani. Hoca da var demek ki.
Var mıydı Sergen Hoca ile aranızda bir gergin bir şey?
Hiçbir gerginlik yoktu.
Niye istemiyor seni acaba?
Hiç bilmiyorum. Yani herhalde sol ayaklara karşı bir yetenekli sol ayaklara <laughs> karşı bir garezi vardı. <laughs>